Hocam buyurun. Şimdi Necmi bir şey söyledi. Kabul Ahmet Rahmetullah Ali Hazretleri'nin de sözünü naklettik. Hazretleri bir her tarafta böyle. O kadar çok bazen bir müdahale bir Müdahale edince bana ters bakıyorlar dedi sen. Hani cahil geri kafalı gibi bakıyorlar dedi. <laughs> Hangi devirde yaşıyorsun derler bir de. Aynen öyle. ...şeyde de... ...tabii insanlar böyle dinden uzaklaşınca... ...kitaplarda okumayınca, cahil olunca... E, ...Bahattin Bey bu kalp... ...boş kalmaz. Yani... E, ...Allah-u Teala'nın yarattığı sistem... ...boşluk kaldırmaz. Kalbe doğru bilgi girmezse... ...oraya yanlış bilgi girer. Şimdi... ...dün haberler vardı. de internet haber sitelerinde falan. Evvelsi günde... Hatta biz de yayın yapıyordu bir kadıncağız geliyordu program yapıyordu falan da şimdi başka bir programa çıkartmış orada. E işte muhafaza, muhafazakarlar olsun ona sana kendilerine layık diyenler olsun neyse. Onlar böyle eleştiriyordu falan. E dedi ölçü kalkmış kırmızı çizgiler kalkmış. Hatta de, Türkiye Cumhuriyet Devleti'ni kuran şahsın dedi kişinin bile aynı şekilde onu bile düğünlerde oyuncak haline getirmişler. O dün soruşturmalar falan başlamış bazıları hakkında. Bir tanesi de dün haberlerde izliyordum falan. Ben diyor sadece 30 bin lira aldım diyor falan. Yani ona benziyormuş ya evet. Düğünlere gidiyor orada selam diyor falan peşmekan böyle acayip karay bir şey. ...yok e kadın orada diyor ki ya diyor ben ne diyor laikim Atatürkçüyüm. Ama dedi bunu dedi çok özür dilerim de biraz kaba tabirle yani meze yaptılar çıktılar dedi. Evet. E öyle diyor yani. Öyle diyor. Neyse yaptılar açıktır. Hakikaten yaptıklarına bakıyorsun falan. Ve bir sürü paralarla gidiyorlarmış onlar biliyor musun? Evet. On bin lira, yirmi bin lira falan. Hep siz beri bedava çalıştırdınız. Birisine benzetip götüremediniz düğünlerde, müğünlerde falan böyle aynı şekilde. Allah Allah. <laughs> Öbür tarafta başına başörtü takıyor diyor. Fakat diyor o örtünün diyor bir şeyi var. Ağırlığı olması lazım. Ona göre davranması lazım. Zıp tıptı gibi diyor. ...şarkı çıkıyor bir de e, kıyafet giyiyor falan diyor... ...bu diyor sahne kıyafet değil diyor... Düpedüz rezillik... ...hakikaten rezillik... ...yani çığırından çıktı... ...yok tiktoktu hop hoptu falan neler çıkardılarsa falan... Evet. ...sonra altı bir bakıyorsun ki... ona ne çapan oğlu çıkıyor... ...yok kahvesine... ...altın tozu e, dökerek bilmem... ...içmeler bilmem neler altından bir bakıyorsun ki... ...e şimdi gençler... ...o kadıncağız öyle diyor... ...gençler bunlara bakıyor kolay para kazanmanın yollarını öğreniyor... Ha ben kime benziyorum? Clinton'a benziyorum mesela. Ha, tamam Clinton şekline gireyim para toplayayım. Ya çalışmayayım. Yani öyle bir nesil geliyor. Öyle bir nesil. Peki bu haberlere ben böyle baktım bak. Bir de şeyi var. Ee, öbür tarafta piyasada ee, Müslümanlar arasında yaygın. Efem tarikata girmezsen kurtulamazsın. E, gel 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 diyor bizim hacı baba var, bizim hacı dede var, bizim işte bilmem ne emmi var bizim efendi hazretleri var falan filan ayı şekilde böyle tokatlıyorlar. E tabi kitap okumamış. Cahil. Geçenlerde de aradı. Daha önce de bir dinleyicimiz aramıştı da. Hatta TGT eski binasındayken e, aradı. Dedi ki e, bu Şirnevler tarafında bir yerde. Yani yakın bize. Orada aradı. Dedi ki bizim dedi işte bir şeyhimiz var dedi. Aynı yaşlı dedi şu anda hasta. disekerat evet haline doğru gidiyor. Siz TGT olarak bir kamera gönderseniz de son sözlerini falan bir kaydetsek hani şeyde elimizde böyle bir şey olsa falan. Ya böyle açık açık söylemezdim falan ama e, dedim ki bir dakika. Bu dedim şeyhinizin evine gidiyor musunuz? Tabii dedi. Elini öpüyor musunuz? Elbette dedi. Peki dedim siz gittiğinizde yalnız değil de yalnız da gidiyor. Evet yalnız da gidiyor dedi. 3-5-8-10 kadında gittiğiniz oluyor mu? Oluyor. Oluyor. Peki dedim siz o şeyhinizin yanına girdiğiniz zaman, o odaya girdiğiniz zaman karısı, kızı, kız kardeşi bulunuyor mu? Yok dedi yani. Dedi. Dedim abla kusura bakma da dedim o adam şeyh değil, Müslüman bile değil. Kadın bir şaşırdı. Bak dedim kitaplarda yazıyor ki bir erkek yabancı bir kadınla, yabancı kadınlarla yanında hanımı, kızı, kız kardeşi, teyzesi, halası yoksa bu erkeğin. Orada yüz tane de kadın olsa bu halvet olur haramdır. Haram işleyen evliya olmaz dedim. Şeyh hiç olmaz. Değil mi? Evet. Kadın dondu kaldı. E şimdi bakıyorsun falan. İşte bizim hacı babamız var falan. İşte çok mübarek falan. E ne yapıyorsun? Gidiyor elini öpüyor mu? öpüyorsun. Aa işte kızım falan diyor. O da kucaklıyor falan. Ya erkek 80 yaşında da olsa. Efendim piri fani. Ya bir herif de 80 yaşında bir erkeğin aynı şekilde çocuğu olur ya. Evet. Şehvetlenir bu. Yaşlı kadının şehvet de aynı şekilde saat tepe dediği yazıyor. Bu düpedüz aynı şekilde düpedüz İslamiyet ortadan kaldırmanın başka bir şeklidir. Bu zamanda şeyh adı altında, tarikat adı altında faaliyet gösterenlerin hiçbirisi, bak istisna etmiyorum, hiçbirisi, o ismini söyledikleri tarikatların sadece ismini kullanıyorlar şeylerle bir alakası yok. Hani öbürüsü diyor ki işte Atatürk'ü kullanıyor tamam mı? Bir başkası aynı şekilde Şahın Hakimet Bahattin Buhari Hazretleri falan ikisi aynı kapıya çıkıyor bunlar biliyor musun? Aynı kapıya çıkıyor. İkisi de simsar bunun. Evet. İkisi de yani. Biri muhafaza gözüküyor, birisi ateist gözüküyor. gözüküyor. Fark etmez yani. İkisi de aynı kapıya çıkıyor bunun. Dolayısıyla biz yıllardır diyoruz ki saatte bildiği kitabını okumak şart. Aksi halde ne imanınız kalır ne dininiz kalır. Ortada hiçbir şey kalmaz. Din diye anır. gelirsin böyle Hacı Baba'ya tabi olursun. Bilmem niye tabi olursun. Adam aynı şekilde şey değil. E ya biz bu Türkiye'de aynı şekilde adam şey gözüküyor Müritinin müridinin karısına tasallut edenleri biliyoruz. Evet. Hatta kadın erkek ayırmadan çok özür dilerim tensihe ederim ama müritlerine tecavüz edeni de e, biliyoruz. Değil mi? Evet. E peki ne, e, ölçüyü nereden yakın? E, sizin dediğiniz... Ya arkadaş böyle ey, hemen uyuşuk uyuşuk laf etme. Önce şu kitabı bir oku ya. Allah rızası için bir oku. Onu okuyunca mesela Hüseyin Hilmi Efendi'nin faideli bilgiler kitabını okuyunca artık isim falan sormana gerek yok. A şahsı B şahsı demene gerek yok. Geçen bir dinleyicimizin birisi yazmış dedi ki siz ısrarla o faideli bilgiler kitabı diyordunuz dedi okudum dedi. Artık dedi benim dedi öyle de dini bilgim falan yok dedi. Adam dedi televizyonda mı konuşuyor, radyoda mı konuşuyor, camide vaaz mı ediyor, bir yerde toplantı olmuş konferans mı veriyor? Bakıyorum bu adam zındık, bu adam vehhabi, bu adam mezhepsiz diyorum. Ben dedi yarım yamalak okudum dedi ama elimde o kadar değil dedi. Hakikaten dedi bu dedi Seyir Hilmi Efendi Rahmetullah Ali Hazretleri'nin kitaplarını okuyan kimsenin dedi kalbine bir şey yerleşiyor. O onu görüyor dedi. O onu görüyor cahilliğini görüyor. E sen de e peki böyle ne yapalım canım herkes böyle canım herkes gidiyor işte e, birisine bağlanmak lazım canım dedi falan filan. E, gitti birisine bağlandı şeytana bağlandı o da seni cehenneme götürecek. Değil mi? Evet. Şeytanın, şeytana, e, şeytana bağlan. Adamın itikadı bozuk. İstediği kadar Allah değilsin, havada olsun. İstiraçtır bu. Allah Allah'tan şeytana da veriyor bu gücü. Hani meşhurdur şeyde, Aziz Mahmud Hüseyin döneminde yaşayan eskici baba var. Eskici dede var. Hani bir anda aynı şekilde şeye, e, bir hacı efendiyi götürüyor ya. O zaman daha kadı. Az Aziz Mahmud. Diyayi, ka, e, kadı Mahmud da o zaman. Diyor ki yani bir anda diyor böyle kuş gibi uçtunuz ha diyor falan. O eskici dede diyor ki. Kadı efendi diyor. allah Teala düşman olan şeytana veriyor bunu diyor. Bir anda diyor şarttan karba gidiyor. Ben diyor Müslümanım. Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü ve Vesselam yolunda gidiyorum. Onun eshabının, tabi'in, tebe-i tabi'in, ehl talimlerin yolunda gidiyorum. allah Teala bu gücü, kuvveti bana niye vermesin ki? Öyle deyince tabi o zaman Kadı Efendiler şimdiki zıp çıktık bir değil ki bir düşünüyor. Diyor ki söylediğin doğru. Onun için hani hüküm verebilmesi için diyor Bursalı kadılar gelsin de diyor haçtan sonra diyor o zaman diyor onlardan dinleyelim. Ha, orada diyor ben diyor Bursalı hacılara diyor emanet de verdim getirecekleri tamam gelsinler ondan sonra. E şimdi şeytana veriyor bunu. Şeytanın yolunda olanda da olağanüstü haller zuhur edebilir. Evet. Zuhur edebilir. Peki bunu nasıl ayırt edeceksin? Nasıl ayırt edeceksin? Ya bir pandemi geçti. Efendim şu aşı, efendim bu aşı, efendim şöyle olacak, efendim böyle olacak. İşte grip açısı da var falan değil mi? Evet. Niye zorluyorsun? Niye yapıyorsun aşıları? Para da verdin üstüne. Niye? Aman efendim hastalanmayayım. Aman efendim ölmeyeyim değil mi? Ya bir gün öleceksin. Yani koronayla yakalansan, yakalanmasan da bir gün öleceksin. Amerika'da bir doktor işte kanser üzerinde adam bir e, mütehassıs olmuş falan. Nelerin kanseri tetiklediğini. O yemesi, içmesi her şeyini ona göre dizayn etmiş ama kanserden öldü adam. Ya? Evet. Ama kanserden öldü. <laughs> Dolayısıyla ölüm mutlak. ebediyen öleceksin ya eğer imanı gittiyse. Sonsuz çaresi de yok kendin bilirsin, paşa gönlün bilirsin. Sen ne dersen de külahımı anlat dersin. Değil mi? De. Ama ben de mesulüm. Biz de mesulüz. Biz bu kitapları okuduk. Hakikatte gördük. Bu radyo, bu televizyon, bu gazete bunun için çıkıyor. Bu kitaplar bunun için yayılıyor. Okursun, dinlersin, dinlemezsin. Okur, yırtarsın. Kitap alır, yırtarsın. Kegere tepemi dinler, aynı şekilde reddedersin. Ha, ee, düşmanı da çok olur hak yolun bizim söylemediğimiz şeyleri adam aynı şekilde çıkıyor. Youtube'da yayın yapıyor. Osman Hünlü diyor sünnetleri inkar ediyor. Ahmağın teki, alçağın teki kimin adamısın? Ya çok cahilsin veya boynundaki ip bir yere bağlı arkadaş. Evet. Ya hiç lamıcımı yok bu işin. Hiç lamacımı yok. Bir yere bağlısın. Çünkü çıkıyor zaman zaman bunların nerelere bağlı olduğunu. Bir bakıyorsun Tel Aviv'den çıkıyor, bir bakıyorsun Londra'dan çıkıyor, bir bakıyorsun Washington'dan çıkıyor bu ipler. Bir bakıyorsun Paris'ten çıkıyor. O Hamidullah denen herif daha de, inçekte Fransa sahiplendi. Kadiyani herif. Peygamber Efendimiz'e iftira eden İslam peygamberi diye bir kitap yazıyor. Ta bizim vatif ilahiyatı okurken. Herifin dinle bir alakası yok. Türkiye'de bile hala sempatizanlar var adamın. Öldü gitti yani. Nerede öldü? Kendisine yardım edenlerle. Belki de orada öldürdüler. Belki de orada öldürdüler. Dolayısıyla... Ee, eğer biz doğru bilgileri kalbimize yerleştirmediysek vallahi de billahi de tallahi de yanlış bilgiler gelir o kalbe oturur. Onlar da sen din zannedersin ve sonunda da cehenneme gidersin. Ama oraya gittiğin zaman gözün açılsa da bir işe yaramaz. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız.